Bugünkü videomuzda motorların çalışmasını sağlayan zemberek starterin zembereğini nasıl tamir edildiğini göstereceğim. Bu starter kapağı arkadaşlar motorun çalışmasını sağlıyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir motor gövdemiz var. Görüyorsunuz burada bir tane pervane var. Bu pervaneye bu starter kapak böyle geçiyor. Zaten biliyorsunuzdur. Şöyle çektiğiniz zaman geliyor mesela. Tabii şu an motorun üstü yok, yani sökmüşüm ben bu motoru. O yüzden üstü olmadığı için böyle gözüküyor ama her halükarda burası geliyor. Şimdi bazı durumlarda starter kapaklar bozulabiliyor. Aynı bunun gibi. Şu anda elimde bir tane sağlam starter kapak var. Çalışan bir starter kapak var. Bir de bozuk olan var. Yani bu bozuk olanı da tamir edeceğim birazdan. Bunu tamir etmeden önce size şunu göstereyim, yani bunu sökeyim göstereyim. Bu mesela çift zemberekli, bu tek zemberekli. Nedir bu? Size şimdi açıklayacağım. Böyle bir şey karşınıza geldi arkadaşlar. Bakın burada makara kırılmış. Bu makarayı değiştirmek isteyeceksiniz. Öncelikle güvenli çalışmak için bu zembereği boşaltmamız lazım. Yani şu ipi gevşetmemiz lazım. Nasıl olacak bu? Böyle ipi çekiyoruz. Baş parmağımızla burayı tutuyoruz. Bakın ip kaldı burada, görüyor musunuz? Yani doğal olarak geriye sarmıyor. Ondan sonra ya elinizle, elimizle sığıyor ama bazılarına elimiz sığmıyor. Elinizle şöyle ipi açtırıyorsunuz abi. İpi açtırıyorsunuz. Ve zembereği boşalttık şu anda. Bakın. Şöyle boşandı yani. Şimdi bunun makarasını da değiştirebilirsiniz. Zembereğini de inebilirsiniz. Çünkü ipi boşalttık. Herhangi bir gerilme söz konusu değil. Sonuçta demin geriliyordu ve zemberek dediğimiz parça yay görevi görüyor. Burası yıldız tornavida olur. Bazıları düz olabiliyor. Stillerde burada vida yok arkadaşlar. Tırnaktır. Tırnak olur. Stil olursa bir gün gösteririm size. Bakın böyle vidayı gevşettim. Bildiğimiz yıldız bir vida. Burada bir tane daha pul var. Bu pul kesinlikle kaybetmeyin.
Şimdi yeni nesil Çin motorlarında, Hyundai motorlarında çift zemberek var. Nedir bu çift zemberek? Altta bir tane zembereğimiz var zaten. Bu zemberek arkadaşlar. Birazdan onu saracağım orada. Bunu bozmayalım. Biraz sarması zordur ama diğerini de göstereceğim zaten. Burada bakın bir tane zemberek var. Bu ana makarayı çeviriyor. Yani bunu çeviriyor. Bir tane de burada var. Bu da üst makarayı çeviriyor. Yani şunu çeviriyor. Nasıl oluyor? Siz böyle motorun kolunu çektiğiniz zaman, yani çok hızlı çekmenize gerek yok. Şöyle hafiften çektiğiniz zaman motor çalışıyor bu sistem sayesinde. Tabi bu kırılmaya neden olabiliyor ilerleyen zamanlarda. Çift zemberek olduğu için ve şu sert bir çelik olduğu için dengesiz çekimlerde kırılıyor. Ha, bunu kırdığınız zaman genelde ya şu başından kırılır ya da şuradan kırılır. Ya başından kırılır ya sonundan kırılır. Yani yenisini bulamazsanız tüpte ısıtıp bükebiliyorsunuz aynı şekilde. Eğer bir gün denk gelirse gösteririm size. Bunu da böyle yapıyoruz abi. Mesela üst makara sizin de böyle kırıksa bundan bulup buraya takabilirsiniz. Şu anda benim elimde bundan olmadığı için ben öyle geçiriyorum. Size gösterdim. Ondan sonra dediğim gibi alttaki makarada bunu komple çeviriyor. Yani şu gördüğünüz makarayı komple çeviriyor. Şimdi şöyle çekiyorum. Nasıl sarıldığını göstereceğim. Vidayı sıkıyoruz. Vidayı ne kadar sıkarsanız sıkın bu döner arkadaşlar. Dönmesi de lazım, yani doğru olan olur. Ondan sonra bakın burada ip var. İpi tekrardan böyle alıyoruz böyle, bu şekilde. Biz ipi aldığımız zaman ip böyle gelecek ve saat yönüne doğru çevireceğiz. Bak şöyle çevirebilirsiniz ya da isterseniz böyle tutup da çevirebilirsiniz. Böyle bunu böyle saat yönüne doğru çevireceksiniz ya, bu yaylanacak böyle. Hani böyle çevirdiğiniz zaman bak geri geliyor, görüyor musunuz? Bak görüyor musun? Böyle bak şimdi bir şey göstereceğim, izle. Bak ne oldu? Aldı. Ama doğru dürüst sarmadım ben. Şimdi bir daha saracağım. Şöyle düzgün bir şekilde bakın toplamaya başladı ama halen daha olmadı. Çünkü bak gevşek böyle sallanıyor. Hani motorunuz bu şekilde de duruyorsa, bazı motorlarda oluyor. Böyle ip sarkık duruyor. Yine bunu sarmanız lazım arkadaşlar. Hiç buraları sökmeden, yani şu makarayı sökmeden sadece kapağı çıkarın. Şöyle çektirin. 2-3 tur sarın. Bak 1, 2, 2 bile yetecektir. Evet, yetti. Bu yeterli arkadaşlar. Şu anda gayet güzel sarıldı. Yani bu hazır. Motora takabiliriz.
Şimdi gelelim buraya. Bu tek zemberekli arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Bunu bu arada temizlemem lazım. Size şunun sarmasını göstereyim. Bakın bu zemberek. Bu zemberek arkadaşlar. O yaylanmayı hani ben böyle çekince ipin geri toplanmasını sağlayan parça bu arkadaşlar. Yani zemberek. Bu biraz sert olur. Bunu bunun içine sarmamız lazım. Yönleri var. Yönlerini karıştırmayın. Yönü bakın. Şöyle gelmiş. Bak şöyle bir meyili var. Görüyor musunuz? Yani eğer zembereğiniz bu şekilde ise meyle doğru vereceksiniz. Yani bu şekilde. Bir iki tur sardıktan sonra kolay sarılmaya başlar. İlk bir veya ikinci turu sarmak zordur. Ondan sonrası kolay bir şekilde sarılır arkadaşlar. Bakın böyle. Ya bu biraz daha kolay sarılıyor. Bu kadar da kolay sarılmaz. Onu da söyleyeyim yani. Bu biraz şey geçmiş. Özelliği kaybolmuş bunun. Şimdi burada mesela yapmam gereken bir şey var. Bu Çin malı olduğu için biraz kolay bükülüyor. Şöyle ortaya getirmem lazım. Bunu temizleyeceğim birazdan. Evet, kapağı olabildiğince temizledim arkadaşlar. Şimdi bu zembereği buraya takacağım. Takmadan önce biraz böyle benzinliyorum. Biraz da yağ sürülebilir. Şöyle aralarına, çünkü bu biraz eskimiş. Şöyle biraz yağ sürülebilir çünkü eskimiş yani. Sizinki de eskimişse biraz yağ sürün. Bak burada zaten şekiller aynı, görüyor musunuz? Kendi yuvası ile kendi şekli aynı. Bu şekilde geçti. Makaramız var. Evet. Makara çalıştı ama bu makarayı da temizleyeyim. Bu şekilde temizleniyor. Birazcık şurada sorun var. Bak. Gördünüz mü? Kendini bırakıyor.
Evet, bu böyle arkadaşlar. Yani kısaca anlatacak olursak zemberek böyle takılıyor arkadaşlar. Hani ipinizde bir problem olur, zembereğinizde bir problem olursa o ipi çektiğinizde ip gelir, geri toplanmaz ise problem bundan kaynaklanıyor. Takıldığınız bir konu olursa yorumlar bölümünden bana sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Like atıp abone de olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.